Nadia'nın bir hayali vardı. Kendisini ömür boyu sevecek ve bir daha kimseye bakmayacak bir adamla evlenmek, annesi kıkırdardı. Aman, sakın taliplerine o rüyadan bahsetme, yoksa seni çok kıskandığını düşünüp kaçarlar. Hayır, yapmazlar, diye ısrar etti Nadya. Gerçekten seven biri zorluklardan korkmaz. Ve eğer kaçarlarsa, onlara ihtiyacım olmaz zaten. İyi ki kurtulmuşum. Annesi iç çekip başını sallardı. Nadia'nın bu tuhaf yanını kimden aldı? O ve Nadia'nın babası sıradan insanlardı. Hayatlarının tamamını bir süt çiftliğinde çalışarak geçirmişlerdi. Hayal kurmaya vakitleri yoktu ama Nadya okumayı öğrenir öğrenmez, birkaç yıl içinde köy kütüphanesindeki tüm kitapları silip süpürdü. Hayalleri de buradan geliyordu. Kızın okulu bitince köylerinde kuru temizlemeciye teslim noktası açıldı. Onu resepsiyonist olarak işe aldılar. Nadya kendini çok şanslı görüyordu. Sınıf arkadaşlarının çoğu çiftlikte sütçü veya buzağı bakıcısı olarak çalışıyordu. Şehre okumak için sadece iki kız çocuğu kalmıştı. Nadya ayrılmak istemiyordu. Ailesine acıyordu ve köyünü seviyordu. Ve bir kez işe girince evini terk etmesi için hiçbir sebep kalmıyordu. Müşteri trafiği az olduğundan Nadezhda boş zamanlarında masasına oturup elinde bir kitap ve sıcak bir çayla kitap okuyup mutluluğu hayal edebiliyordu. Bir gün kuru temizleme aracı gecikti. Temiz palto ve takım elbise almayı uman köylüler pencerede toplanıp homurdandılar. Bu da ne? Yarın işimiz var ve burada mahsur kaldık. Madem zamanında temizleyemiyorlar, neden böyle bir son tarih koyuyorlar? Kız onları sakinleştirmek için dışarı çıktı. Yol uzundu, her şey olabilirdi. İnsanlar homurdanıp dağıldılar. Kısa bir süre sonra nihayet minibüs geldi. Nadya şoföre eşyalarını indirmesi için yardım etmeye gitti. Ancak yaşlı şoför Viktor Stepanovich yerine yirmi beş yaşlarında bir adam gördü. Buraya gelmek ne zor iş, diye şaka yaptı, botlarındaki çamuru silkeleyerek. Köyünüzü bulmak için neredeyse bataklığa saplanıyordum. Gerçekten mi, diye sordu Nadya, yabancıya bakarak. Kayboldun mu? Emekli Vitya amca nerede? Sağlığı bozulmaya başlayınca, hak ettiği dinlenmenin vaktinin geldiğine karar verdi. Bugün ordudan sonraki ilk günüm. Bu arada, adım Valera. Adam elini uzattı. Nadejda diye kendini tanıttı kız, aceleyle elini sallayarak. Tanıştığımıza memnun oldum, diye gülümsedi Valera. Ne kadar güzel bir isminiz var. Nadya nedense kızardı, işi gereği yakın köylerden gelen birçok yabancıyla karşılaşmıştı ama hiç tanışmadığı bu adam onu hemen etkilemişti, gülümseyen, konuşması kolay biriydi. Sanki onu çocukluğundan beri tanıyormuş gibiydi. Hemen gayri resmi sen, e geçtiler ve iyi tanıdıklar oldular. Nadya artık heyecanla minibüsün gelmesini bekliyordu.
Valera ile sohbet etmek her zaman keyifliydi. Kendisinin ona çekici geldiğini hissetti ve bu düşünceyle kalbi hızla atmaya başladı. Birkaç ay sonra adam duygularını itiraf etti ve onu annesiyle tanıştırdı. Kız kabul etti ama sormadan edemedi. Sevgine layık olup olmadığımı kontrol etmek ister misin? Adam kızardı. Aynen öyle. Daha ileri gitmeden önce, annemin seni sevdiğinden emin olmak istiyorum, diye itiraf etti. H M M sen iyi bir evlatsın, dedi Nadya gülümseyerek. Annem beni tek başına büyüttü, onun için ne kadar zor olduğunu hatırlıyorum. Bu yüzden ona yardım etmeye ve onu üzmemeye çalışıyorum. Nadya şaşırmıştı, köylerindeki çocuklar anne babalarına saygı duyarlardı ama kendilerini annelerinin öğütlerine ihtiyaç duymayan yetişkinler olarak görürlerdi. Eğer o da senin kadar şefkatli bir koca olacaksa, daha iyisini isteyemezsin, diye düşündü. Alexandra Ivanovna konuğu sıcak bir şekilde karşıladı ve daha kapının önünden tek başına bir çocuk büyütmenin ne kadar zor olduğunu, Valera'nın da diğerleri gibi beslenip giydirilmesi için ne kadar çaba sarf ettiğini anlattı. Bu yüzden tek oğlumu kimin eline teslim ettiğimi bilmek benim için çok önemli, diye sözlerini tamamladı. Valera mutfakta tabak çanak seslerini çıkararak herkesi masaya çağırdı. Nadya, annesinin her hareketini izlediğini fark etti. Nasıl oturduğunu, çatal bıçakları nasıl tuttuğunu, nasıl yemek yediğini. Bu his hoş değildi ama kız, ev sahibinin her hakkı olduğunu anlamıştı. Ne de olsa o bir anneydi. Nadia'yı trene bindirirken Valera'nın yüzü gülüyordu. Nadyuş, ne kadar mutlu olduğumu tahmin bile edemezsin. Annem seni seviyor. Tezimi yakında savunacağım, sonra düğüne hazırlanacağız. Bir dakika Valera, sen mi okuyorsun, diye şaşırdı kız. Üniversiteden hiç bahsetmemişti. Evet. Annem bir erkeğin iyi bir mesleğe ihtiyacı olduğunu düşünüyor. Bu yüzden onun isteği üzerine okuldan sonra yarı zamanlı olarak karayolu taşımacılığı mühendisliğine kaydoldum. Yakında mühendis teknolog olacağım. Sen de kendi tarlanda mı çalışacaksın, diye sordu Nadya. Elbette, diye gülümsedi. Demek artık köyümüze gelmeyeceksin, diye fısıldadı. Sonra Valera'nın korktuğu şeyin ne olduğunu anladı ve güldü. Neden yapayım ki? Sen bizimle yaşayacaksın. Seninle mi? İşim ne olacak? Şehirde sana bir şeyler buluruz, dedi Valera omuz silkerek. Nadya üzüldü. Elbette ondan hoşlanıyordu ama Valera'nın evlendikten sonra köydeki ailesinin yanına taşınacağını ve kamyon şoförü olarak çalışacağını hep hayal etmişti. Tahıl hasadında şoförlere her zaman ihtiyaç duyulurdu. Valera varsayımını paylaştığında yine güldü.
Ne yani, beni köylü bir köylüye mi çevireceksin? Hayır, teşekkürler. Dairemizi gördün, üç odalı. Yer yok mu? Zaten karı kocayla yaşıyor, tam tersi değil. Altı ay sonra düğünleri gerçekleşti. Nadia'nın ailesi, tek kızlarının şehre taşınmasından dolayı üzgündü. Ama ne yapabilirlerdi ki? O artık büyümüştü. İş bulma çabalarım sonuçsuz kaldı. Kaynanası demiryollarında yönetici olarak çalışıyordu ve hemen ev işlerinden uzaklaşıp bunları gelinine devretme hakkına sahip olduğunu söyledi. Bu yüzden Nadya geldiğinde daireyi tertemiz yapmak, çamaşırları yıkamak ve sıcak bir akşam yemeği pişirmek zorundaydı. Valera, annesinden daha geç eve geldiğinden, geliniyle baş başa kalıp ona hayatı öğretmek için zaman ayırdı. Nadezda'ya kocasını memnun etme, annesini memnun etme, kişisel bakım, ev işleri gibi konularda tavsiyeler yağdırıyordu. Kız önce dinlemeye çalıştı ama sonra kaynanasının kendisini sadece sıkıştırdığını, istek ve ihtiyaçlarını görmezden geldiğini fark etti. Bir keresinde itiraz etmeye cesaret etti. Bunun üzerine anne öyle bir hakaretler yağdırdı ki, Nadya şaşırarak gözyaşlarına boğuldu ve başka bir odaya kaçtı. Yatmadan önce kocasına her şeyi anlattı. Ah, Nadya, dedi yorgun bir şekilde. Beni neden kadın kavgalarına karıştırıyorsun? Sen akıllı bir kızsın, kendin çöz. Arkasını dönüp horlamaya başladı. Nadya yüzünü yastığa gömüp hıçkıra hıçkıra ağladı. Yani iki yetişkin sadece kaynanaya itaat etmek ve onu memnun etmek için mi yaşıyor? Bu onun aile mutluluğu anlayışına hiç uymuyordu. Valera'ya bir daire kiralamayı önerdi. Ne? Annemi terk mi edeyim? Onu rahat mı bırakayım? Asla. Sonra Nadya, kayınvalidesinden kaçmak için tercihen akşamları çalışmak istediğini söyledi. Ancak Valera bunu da reddetti ve ona kendini kontrol etmesini tavsiye etti. Beni çıldırtıyor, diye haykırdı Nadya gözyaşlarıyla, ama Valera'yı etkilemedi. Her zamanki gibi arkasını dönüp uykuya daldı. Zaman geçti ve Nadezhda artık yaşayan bir insan gibi hissetmiyordu. Herhangi bir istek veya girişim anında eziliyordu. Yürüyüşe mi çıkacaksın? Yerleri yıkasan iyi olur. Deniz yolculuğu mu? Boşa para harcamak, tek zevki kitap okumaktı. Evde çok kitap vardı ama kayınvalidesi sanki hepsini gözden geçiriyordu. Nadya, depresyona girmesine rağmen anne ve babasına şikayette bulunmadı. Telefon görüşmelerinde köy haberlerini ve eski sınıf arkadaşlarıyla ilgili hikayeleri dinlemekten gerçekten keyif alıyordu. Annesinin kayınvalidesiyle nasıl geçindiğiyle ilgili sorularına hep, her şey yolunda anne. Daha iyisi olamazdı, derdi. Aradan neredeyse bir yıl geçti. Nadya boşanmayı düşünmeye başladı. Valera'dan gerçek bir sevgi hissetmiyordu. Kaynanayla ilişkiler kopma noktasına gelmişti. Peki onu bu ailede tutan neydi? Ama ailesini üzmek istemiyordu. Onlar her şeyin yolunda olduğunu düşünüyorlardı ve nadiren eve mi gidiyordu?
Evli bir kadındı, bağlıydı. Eğer kırık bir kalple ve paramparça olmuş umutlarla geri dönerse onlar için ne kadar acı verici olurdu. Resepsiyonistlik işi alınmıştı ve çiftliğe gitmek onu korkutuyordu. Söylentilere göre büyük bir inek çiftliğin dışına kaçmış ve genç bir sütçü kızı çiğneyerek öldürmüştü. Nadya böyle bir kaderi istemiyordu. Aşk romanları yerine giderek daha çok şehirdeki iş ilanlarına göz atıyor, işin onu kasvetli havasından uzaklaştıracağını umuyordu. Ama temizlik ve yemek pişirmenin ötesinde bir mesleği veya işe yarar bir becerisi yoktu, seçenekler sınırlıydı. Bir gün Valera'nın kıyafetlerinde başka bir kadının parfümünün kokusunu aldı. Nadya huzur içinde uykuya daldıktan sonra ceketini alıp kokladı. Bunun sadece yeni araba kokusu olduğuna kendini inandırmaya çalıştı. Ama koku açıkça kadınsıydı. Yumuşak, sabah meltemi gibi taze. Hafif baş döndürücü. Birisi var mı, diye sordu sabahleyin, kocası gözlerini kırpıştırdı. Ne anlamda? Valera, bana gerçeği söyle, diye öfkeyle konuşmaya başladı. Hile mi yapıyorsun? Kaynana banyodan çıkarken sert bir şekilde, sabahın köründe bu gürültü de ne, diye sordu. Valera önce annesine, sonra karısına baktı ve içini çekti. Ama görünüşe göre artık bunu söylemenin zamanı gelmişti. Anne, senin istediğin gibi biriyle tanıştım. Eğitimli, iyi bir aileye sahip, iyi bir mevkide. Nadya bakışlarını kayınvalidesine çevirdi ve donup kaldı. O gülümsüyordu. Oğlu, yasal karısını aldattığını itiraf etti ve kadın buna çok sevindi. Meğer Nadia'nın arkasından konuşmuşlar, anne de ideal gelin şartlarını dile getirmiş. Ama sen bana çalışmamı yasakladın, diye haykırdı Nadezhda. Beni ezilmiş bir ev hanımına çevirdin. Bizim evde bağırma, diye aniden sesini yükselten Valera, yiyeceklere dokunmadan işe doğru yola koyuldu. E, ev hanımı, istediğini aldın mı, diye bağırdı kaynana. Şimdi Valera senin yüzünden bütün gün aç kalacak. Bağırmaya devam etti, kollarını salladı, masaya vurdu ama Nadya dinlemiyordu. Odaya koştu, bir bavul kaptı ve eşyalarını toplamaya başladı. Bu engerek yuvasından mümkün olduğunca çabuk çık. İstasyona vardığında biraz sakinleşti ve ayık bir şekilde değerlendirmeye çalıştı. Gidecek yeri yoktu, bir yıldır şehirde arkadaş edinememişti. Eve gidip anne ve babasının üzgün yüzlerini görmek onun gücünün ötesindeydi. Acilen bir iş bulup bir şekilde hayatını sürdürmesi gerekiyordu. Kız bir gazete satın aldı ve ilanları taradı, dairelerin veya odaların kira fiyatlarını görünce neredeyse ıslık çalacaktı. Böyle bir parası yoktu ve çalışmayan bir ev hanımı bunu nereden bulacaktı? O zaman konut işi, diye düşündü ve tekrar konuya daldı. Yanındaki boş bankta oturan, şakakları ağarmış tombul bir adamı fark etmedi. Nadya ancak boğazını temizlediğinde başını kaldırdı. Affedersiniz, iş mi arıyorsunuz, diye sordu sessizce. Nadezhda hemen kağıdı çantasına tıkıştırdı.
Öyleyse öyle olsun. Bu yasak mı, diye çıkıştı. Ah, neden bu kadar sertsin? Adam yumuşakça gülümsedi. Belki de sana iş teklif etmek isteyen benim. Kız onu takdir edercesine süzdü, bir pezevenk gibi görünmüyordu. Ya da bir dolandırıcı gibi, hoş, zeki bir yüz, tertemiz gözlüklerinin ardında akıllı, dikkatli gözler, Yakov Andreevich, diye tanıttı. Üniversitemizde Ceza Hukuku Anabilim Dalı Başkanıyım. Akademik çalışmalar yazıyorum. Meslektaşlarım arasında başarılı, hatta mutlu sayılırım. Ama tüm başarılarımı gölgede bırakan bir durum var. Duraksadı ve Nadya istemsizce ona doğru eğildi. Böyle beklenmedik bir açıklama onu meraklandırdı. Bir kızım var. Çocukken küçük bir melekti, zeki ve güzeldi. Eşim ve ben ona doyamıyorduk. Ama sonra... Adam arkasını döndü ve gözyaşını sildi. Sonra hastalandı, yatağa düştü ve her geçen gün durumu daha da kötüleşti. Zavallı çocuk, diye haykırdı Nadya. Çok üzgünüm. Artık çocuk değil. Neredeyse on sekiz yaşında ama hastalığı yüzünden bebekken gerçekten çaresiz. Bir yudum su bile içemiyor. Yakov'un sesi acı doluydu. Nadya neredeyse ağlayacaktı. Birkaç bakıcımız vardı ama Dalia hepsini kovdu. Dalia, diye tekrarladı Nadezhda. Evet, anne ve babası ona en sevdikleri şarkıcının adını vermiş, Dalida. Ben ona sadece Dalia diyorum. Görüyorsun ya, dürüstçe işe yaramıyorlar, yatak çarşaflarını zamanında değiştirmek, ilaç vermek. O ilaçlar onun ömrünü uzatıyor. Neden daha iyi yapacağımı düşünüyorsun? Gözlerinde çaresizlik var. İşe tutunacağın, elinden gelenin en iyisini yapacağın anlamına geliyor. Haklısın. Nadya gözlerini indirdi. Gerçek şu ki, gidecek hiçbir yeri yoktu. Uzakta mı yaşıyorsunuz? Bölge merkezindeydim. Ailemi ziyarete geldim. Şimdi geri dönüyorum. Gelmek ister misin? Nadia'nın sırtından aşağı bir ürperti indi. Katılıyor musunuz, katılmıyor musunuz? Ya kötü adamsa, organ tüccarıysa, tereddüt etti. Yakov, hukuk bilimleri alanında gerçek bir doktor olduğunu gösteren pasaportunu ve üniversite kimliğini çıkardı. Nadejda da aynı fikirdeydi. Yakov Andreevich'in konağı bir yazlık yerleşiminin başlangıcındaydı. Gerçekten profesörlük havası vardı, gösterişli süslemeler veya lüks eşyalar yoktu. Sadece rahat ve dinlendirici bir atmosfer yaratılmıştı. Nadya en çok kütüphaneyi seviyordu. Yerden tavana kadar uzanan rafları vardı, zirveye ulaşmak için bir Merdivene tırmanıyorsunuz, üst katta, iki yatak odası, iki misafir odası ve Tatyana Yakovlevna'nın ya da Bilgin'in kızı Tata'nın yattığı çocuk odası. Saz gibi zayıf, neredeyse şeffaf tenli, soluk dudaklı bir kızdı. İlk başta ölmüş gibi görünüyordu ama Yakov çağırdığında, olgunlaşmış kirazlar gibi koyu renkli gözleri açıldı. Al, Tatoka, sana yeni bir yardımcı getirdim. Nadenka sana kendi kızı gibi bakacağına söz veriyor. Umarım arkadaş olursunuz. Tata, Nadia'ya baktı ve gözlerini indirdi. Basit hareketlerin bile zor olduğu açıkça görülüyordu. Peki Nadenka, sen yerleş, benim işe gitmem gerek. Yakov, Nadejda'yı aşçı Maşa teyzeyle tanıştırdı ve yeni gelen çocuğa yemek vermesini istedi. Başka personel yok. Maşa teyze temizlik ve çamaşır işlerini de yapardı. Evet, burada ev işleri yapmak bir zevk, diye yarı şakayla itiraf etti kadın. Her şey otomatik, mutfakta, banyoda. Ve elektrikli süpürge o kadar akıllı ki, kendi etrafında dönüyor, sadece sıkışmamasına dikkat ediyorum. Sonunda Dalia geldi. Nadezhda, onu görünce bunun Tata'nın annesi olduğundan şüphelendi. Birbirlerine hiç benzemiyorlardı ve Dalia da kızından neredeyse büyüktü. Yaşa seni getirdi mi, diye sordu Nadia'ya. Yeni dadı aradı, dedi. Yine yaşlı bir kadındır diye düşündüm. Ama sen gençsin. Nadia ne söyleyeceğini bilemeyerek omuz silkti, Dalia gözlerini kıstı. Dikkat et, eğer Yaşa'ya göz kırptığını görürsem, dışarı atılırsın. Ne? Hiç düşünmüyordum, diye korkuyla sordu Nadezhda. Dalia'nın karakteriyle yaşamak zor görünüyordu, bakıcıların uzun süre dayanamamasına şaşmamak gerek. Hadi gel, sana ilaçların nerede olduğunu göstereyim. Nadia'yı eczane deposu gibi bir odaya götürdü. Tıbbi aletler, gazlı bez ruloları, ilaç kutularıyla doluydu. Dalia, önceki sahibinin eczane işi vardı, bu onun mirası diye açıkladı. Önceki mi? Evet, eczanesinde çalışıyordum, bana göz koymuştu. Dul kaldığında onu depresyondan kurtardım. Benimle bu şekilde evlendi. Ne kadar zaman önce? Üç yıldır birlikteyiz, dedi Dalia gururla. Nadia başını salladı. Yani Tata, Dalia'nın kızı olamazdı. Ama Yakov, Dalia'nın gerçek anne olmadığını söylememişti. Beni ilgilendirmez, diye düşündü Nadia, önemli olan, kızla bağ kurmak. O akşam Tata'nın odasına gidip onu yıkadı ve yatağına yatırdı. Nadezhda battaniyeyi kaldırdığında kızın zayıflığı karşısında şok oldu. Deriyle kaplı canlı bir iskelet gibiydi. Korkusunu bastırarak, hoş kokulu duş veline batırılmış bir süngerle yüzünü sildi. Kız hiç ses çıkarmadı, ancak Nadia onu yan çevirdiğinde hafifçe inledi. Acıyor mu, diye sordu Nadezhda korkuyla. Kemiklerim ağrıyor, diye fısıldadı Tata. Zavallıcık. Dayan, pijamalarını giydireyim de uyu.
Ben zaten her zaman uyuyorum, diye fısıldadı Tata tekrar. Ve o da bunu istiyor. Kim? Nadya anlamadı. Dalia, diye fısıldadı kız ve gözlerini kapattı. Nadia'nın sırtında bir ürperti daha, bu ev aşçının resmettiği kadar mükemmel değildi. Tata üvey annesinden açıkça nefret ediyordu ve bunun için ciddi nedenleri varmış gibi görünüyordu. Yakov Andreyeviç'in evindeki monoton günler nadiren kesintiye uğruyordu. Sabahlar mutfaktan gelen kahve kokularıyla başlıyordu. Daha sonra sahipleri işlerine gitmek üzere ayrıldılar. Nadya solgun kızın yanına gitti ve onu beslemeye çalıştı. Ama Maşa teyzenin yemeği ne kadar lezzetli olursa olsun, ister bülyen ister meyveli puding olsun, Tata yüzünü çeviriyordu. Lütfen, bir kaşık yeter, diye yalvardı Nadya, uzatarak, yutkunmakta zorluk çekiyor, mide bulantısı nedeniyle boğuluyordu. Yapamam, yapamam, diye fısıldadı, kaşığa iğrenerek bakarak. Nadya ne yapacağını bilmiyordu. Tata'nın beslenmeye ihtiyacı vardı. Eczane çalışanı Dalia neden en azından besin içeren bir damar yolu açmadı? Tata'nın uyuyakalması üzerine bir başka başarısız kahvaltının ardından Nadya ilaç odasına bakmaya karar verdi. Dalia'nın kızı bir şeyle zehirlediğine dair şüpheler onu rahatsız ediyordu. Bunu öğrenmeyi umuyordu. Kutuları karıştırdığında sakinleştirici bulamadı. Sadece vitaminler, takviyeler ve demir hapları vardı. Nadia'nın kapsüller için kullandığı pakette, bilinmeyen bir gruptan bir isim, Anorexigens, ancak kullanım talimatı yok, ne olduğunu bilmiyordu. Bir gün annesiyle telefonda konuşurken babasının ağır hasta olduğunu öğrendi. Kötü teşhis, diye bağırdı annem. Doktorlar birkaç ay kaldığını söylüyor. Nadya gözyaşlarına boğuldu, babası mı ölüyordu? Onu uzun zamandır görmemişti, eve gelmemişti, ağlayarak Dalia'nın kapısını çaldı. Ama Dalia telefonda bağırıyordu, çekingen kapıyı duymamıştı. Evet, tam zamanında dediğin gibi tek kapsül, şüphe yok. Artık hiçbir şey yemiyor, uzun süre dayanamaz. Nadya duvara yaslandı, üvey kızını mı zehirledin? Kız merdivenlerden aşağı, sokağa doğru koştu, derin nefesler alıyordu. Harekete geçmek zorundaydım. Birkaç günlüğüne eve gitmek için izin istemek istiyordu ama çocuğun hayatı tehlikedeydi. Nadya harekete geçmeye karar verdi, geri döndü, ilacın adını bir deftere yazdı ve tekrar dışarı koştu. Yerleşim merkezinin yakınında bir eczane vardı, hemen oraya koştu. Bu tür ilaçlar sadece reçeteyle satılır, dedi eczacı şaşkınlıkla ona bakarak. Neden ihtiyacın var? Anladım, diye söze başladı Nadya. Bana bunun ne işe yaradığını söyleyebilir misin? İştahı bastırırlar. Genellikle kalp rahatsızlıklarına yol açan şiddetli obezite gibi durumlarda kullanılırlar.
İştahınızı bastırın. Nadezda'nın nefesi kesildi. Talimatları alabilir miyim? Çok teşekkürler. Sorun değil, dedi eczacı, onun gidişini izlerken. Nadya koşarak malikaneye geri döndü. Artık mide bulantısı nöbetlerini anlıyordu. Yukarı fırlayıp komodinin üzerindeki küçük şişeyi kaptı. Tata gözlerini açtı ve başını salladı. İlaç yoktu. Korkmayın, artık buna dayanamayacaksınız, dedi Nadejda kararlı bir şekilde ve lavabonun kapağını açtı. Haplar dökülürken Dalia içeri girdi. Nadya, Tata'ya ilacını verdin mi, diye sordu, sonra şaşkınlıktan dona kaldı. Ne yapıyorsun? Üvey kızını kurtarıyorum, diye cesurca cevap verdi Nadya ve şişeyi çöpe attı. Sen delisin, diye bağırdı üvey anne. Sen kim oluyorsun da burada karar veriyorsun? Nadia'nın saçını yakalamak için hamle yaptı ama tam o sırada Yakov Andreeviç geri döndü. Dalia, ne oldu? Daha önce hiç böyle bağırdığını duymamıştım, diye mırıldandı şaşkınlıkla. Kadın, bu dadı, daha önce yapılanların hepsini geride bıraktı, diye bağırdı. Tata'nın ilacını sadece unutmadı, aynı zamanda lavaboya da döktü. Nadya, dedi adam şaşkınlıkla. Nasıl yapabildin? Yakov Andreeviç, az önce garip bir şey öğrendim. Karın kızını bir zayıflama ilacıyla zehirliyor. Ne? İşte, kendin gör. Kız ona talimatları verdi, Dalia onu kapmak için hamle yaptı. Sakin ol, diye durdurdu kocası onu. Orada dur. Kadın sinirli bir şekilde parmaklarını duvara vurarak Nadia'ya nefretle bakıyordu. Nadia, Tata'nın korku dolu yüzünün heyecandan kızardığını gördü. Bir saniye sonra Yakov'un güçlü eli karısının bileğini kavradı. Ne? Acıyor, diye bağırdı. Bana çektirmek istediğin acının yanında hiçbir şey, dedi soğuk bir şekilde. Anlamıyorum. Neden o? O daha çocuk. Çocuk mu? Yakında on sekiz olacak, sonra ilaç şirketi onun aptal ellerine geçecek ve sen de evi ona devredeceksin. Değil mi? Peki ya ben, bana ne kalacak? Senin için mi? Bir hapishane hücresi, dedi Yakov sesini yükselterek ve Dalia'yı salona sürükledi. Nadia kıza yaklaştı. Sana bu saçmalıkları ne zamandır yediriyor, diye sordu. Hiç hatırlamıyorum. Annem öldükten sonra neredeyse bir yıl depresyondaydım. Dalia bu kapsülleri getirdi, ithal antidepresanlar dedi.
O zamanlar umursamamıştım, dedi kız ve gözlerini kapattı. Uyumak istiyorum. Uyu canım, uyu. Yarın hayatın tamamen değişecek, dedi Nadezhda başını okşayarak. Ertesi sabah konağa birkaç doktor geldi. Dalia'nın aradığı kişi bunların arasında değildi elbette. Görüşmeler sonucunda Tata'nın anoreksiya tedavisi için bir rehabilitasyon merkezine yatırılması önerildi. Dalia, birden fazla suçtan şüphelenilerek tutuklandı. Yakov, araştırmacılara ilk eşinin ölümünün kaza olmayabileceğini bildirdi. Nadya ifadelerini verdikten sonra ayrılmak için eşyalarını toplamaya başladı. Belki de mürebbiye olarak kalmalısın, diye temkinli bir şekilde sordu Yakov Andreyevich. Tata'nın taburcu olduktan sonra umarım çalışmalarına geri dönmesi mümkün olacak, yardıma ihtiyacı olacak. Ah, korkarım ki bu konuda eğitimim yok, diye iç çekti Nadya. Ve eve gitmem gerek. Babam çok kötü. Yakov kaşlarını çattı. Ne oldu? Nadya annesiyle yaptığı görüşmeyi anlattı. Ev sahibi ellerini havaya kaldırdı. Harika bir kadınsın. Eve koşmak yerine kızımı kurtardın. Artık kenara çekilemem. Onu karakola götürdü ama onkolog tanıdıklarını aramaya başladı. Çok geçmeden öğrendi. Bu teşhisle ancak pahalı bir kemoterapi mümkün olabilirdi. Hemen Nadia'yı aradı. Babasının tedavisi ödenmişti. Kliniğe bekleniyorlardı. Altı ay sonra babamın durumu düzeldi. Heyecandan titreyen Nadia seslendi. Yakov Andreyevich, teşekkür ederim. Babam bahçede yürüyor, gülümsüyor, annem sevinçten ağlıyor. Sana nasıl teşekkür edeceğimi bilmiyorum. Evet, dedi Yakov şefkatle. Benimle evlenip geri dön. Seni çok özlüyoruz. Özellikle Tata'yı. Nadia ne diyeceğini bilemedi ama düşüneceğine söz verdi. Bir hafta sonra, esas olarak Tata için geldi. Ancak Yakov'la ilişkileri tamamen farklılaştı. Yani altı ay sonra gerçekten evlendiler. Hikayeyi beğendiyseniz lütfen beğenip bana destek olun ve yeni hikayeleri kaçırmamak için abone ol butonuna tıklamanız yeterli. Sana en iyisini diliyorum.